Paşa böreğimiz için malzemelerimiz 2 su bardağı unumuz var, 3 adet yumurtamız var gördüğünüz gibi, 2 adet sarımsağımız var, 2 adet orta boy soğanımız var, yine biraz maydanozumuz var. Burada süzme yoğurdumuz var. İçerisine sarımsaklarımızı rendeleyeceğiz. Ve kıymamızın içerisine kullanacağımız tamamen isteğe bağlı baharatlarımız var. Burada yaklaşık 500 gram kadar kıymamız var. Ben bunları difrizden çıkardım. Bütün malzemeler hazır olana kadar bu da çözülecektir. Evet, gelelim yapım aşamasına. Şimdi sarımsaklarımı hemen, gördüğünüz gibi sarımsaklarımı da ben daha önceden temizleyip difrize atıyorum ve kullanmak istediğim zaman hemen anında elimin altında hazır oluyor. Hemen bunları yine yoğurdumuzun içerisine rendeliyorum. Şöyle hemen arkasından soğanlarımızı doğramaya başlayacağım. Burada güzel bir etim var. Bu etimin suyunu böreklerimizin haşlama kısmında kullanacağız. Şimdi bunu düdüklüde biraz kaynatacağım. Evet, 2 su bardağımızı, yani unumuzu, 2 su bardağı unumuzu hemen kabımıza alıyoruz. Ve bir miktar tuz. Ve 3 yumurtamızı ekliyoruz. Yumurta sayımız biraz fazla gördüğünüz gibi. Neredeyse yumurtayla yoğuruyoruz. Suya çok az ihtiyaç olacak. Olduğu anda da buradan ilave edeceğiz.
Yumurtaların büyüklüğüne göre unumuzun ölçüsü az ya da çok gelebilir. Mesela şu anda bana biraz az geldi unumuzun ölçüsü. Ben hemen şuradan biraz daha un eklemek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi makarna erişte hamuru gibi oldu. Biz bunu 10-15 dakika kadar dinlendirelim. Biz de bu sırada iç harcımızı yapalım. İç malzememizde 500 gram kadar kıymamız vardı. Gördüğünüz gibi onlar çözüldüler. Şimdi tavamızı atıyorum. Biraz altını kısayım. Evet, içimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi sert bir hamur. Şimdi bunu eşit parçalara böleceğim.
Gördüğünüz gibi yufkadan bir tık daha kalın olacak hamurumuz. Bir tık. Bu tepside servis yapacağım için, kızarttıktan sonra bu tepsiye koyacağım için hemen hemen yaklaşık bu tepsimizin ölçüsü kadar yapmaya çalıştım. Hamurumuzun ölçüsünü şöyle. Kızardığında da biraz çekecek. Diğer yufkalarımızı da bu şekilde açacağız. Ve hamurlarımız hazır. Şimdi kızartma işlemine başlayabiliriz. Yağımız biraz kızgın. Dikkatli bir şekilde yağımızın içerisine bırakalım. Gördüğünüz gibi mükemmel kabarıyorlar. Kabara kabara pişirecekler. Hop. Yufkanız yırtılsa da hiç üzülmeyin. Nasıl olsa aralarda yok olur. Yani içerisinde içinde koyacağımız için yırtık oldu o kadar da çok belli olmayacaktır. Yırtılsa da üzülmeyin. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi puf puf kabardılar. Yumurta sayesinde. Yine üzeri için burada bir kaşık tereyağım var. Bunu üzerine yine biraz pul biber ve kırmızı biberle eritip en son serviste üzerine dökeceğiz.
Gerçekten adına layık bir börek, paşa böreği. Mutlaka denemelisiniz. Yiyemedik demeyin. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bakın bunlar kızarmış kuru kuru halleri yufkalarımızın. 5 adetti hatırlıyorsanız. Ben 3 adet bir tanesini yapacağım. 2 adet bir tanesini yapacağım. Yani 5 tanesi benim için çok ama siz benim için 5 tane olsun çok güzel olsun derseniz 5 tane de yapabilirsiniz. Tabii ki tamamen sizin kendi tercihiniz. Bu kuru hali göstermek istedim. Et suyumuz da mükemmel oldu. Şimdi et suyumuzu tavamıza döküp haşlama işlemine geçelim. Et suyumuzu tavamıza döktük. Şimdi yavaş yavaş gördüğünüz gibi bunları içerisine atacağız. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yani yumuşak. Ne dağılacak ne de böyle katır kutur olacak ya da çıtır çıtır olacak. Yani yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şöyle göstereyim, yavaş yavaş yumuşamaya başlıyor. Çok da fazla dağılmadan ben bunu almak istiyorum. Sonrası alması biraz zor oluyor. Şimdi bu sıcakken de biraz daha da yumuşayacak tepsinin içerisinde. Şu şekilde tepsimizi aldık. Burada da yumuşamaya devam edecek.
Gördüğünüz gibi hamurumuz ılık ılık, yumuşak yumuşak ve biz bunun üzerine yaptığımız içten dökeceğiz. Şöyle. Ben söylemiştim, bir tanesini 3 kat yapacağım, bir tanesini de 2 kat yapacağım. Şöyle bol bol. Ve diğer yufkalarımızı da aynı şekilde haşlamaya alıyoruz. Kontrollü bir şekilde alt üst yaparak hepsini bu şekilde bitireceğiz. Biraz daha altını açıyorum. Tadına bayılacaksınız. Mutlaka deneyin isterim. Bu da ikinci katımız. Gördüğünüz gibi iyice yumuşacık yumuşacık oldular. Ve en son katına da yine kıymamızı atıyoruz. Döküyoruz, ekliyoruz. <laughs> Hepsi olabilir bu saatten sonra. Şöyle. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Sarımsakların kokusu da buram buram burnuma geldi. Harika kokuyor.
Ve burada tereyağımız vardı. Üzerine tereyağımızı gezdiriyoruz. Muhteşem gözüküyor. Değil mi? Tadı da bir o kadar güzel. Ve birisi 3 katlı, birisi de 2 katlı olmak üzere 2 tepsi paşa böreği yaptık. Gördüğünüz gibi harika gözüküyorlar. Şöyle kesiyorum. Ve sizin için yine deneme aşamasına geldik. Gördüğünüz gibi hamur çok çıtır çıtır, kıtır kıtır bir hamur değil. Et suyuyla biraz haşladığımız için yumuşak bir hamur. Bunun orijinali de böyledir. Gördüğünüz gibi yumuş yumuş. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ben sizin için yine bir çatal alıyorum. Afiyet olsun.